Kanalımı kurma sebebim çeşitli dostlarla beraber ilişkiler üzerine, ilişkilerinizde yaşadığınız sorunlar ve sıkıntılar üzerine, hatta güzel ilişkiler üzerine, hatta kötü ilişkiler üzerine birbirimize sorunlarımızı anlatıp ve hep beraber sorunlarımızı çözmek üzere kurulmuş bir kanal. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hatta ister ilişki öncesi beraberliklerde olsun, yaşanan sıkıntı sorunlar, isimler değişse bile olaylar, maddeler, duygular hep aynı esasında. Bizi izlemenizi, bizimle katılım sağlamanızı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar merhaba. Yeniden bir sohbetimize hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum. Biz geçen hafta Sayın Dilek Hanım'la beraber güzel bir sohbet eyledik. Bu haftada yeni bir konu, yeni bir başlıkta onun fikirlerini, kendi fikirlerimi sizlere aktarmaya çalışacağız. Dilek hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl, geçen haftadan memnun kaldın mı?
Vallahi çok kalmadım. Ev sahipliğin çok iyi değil yani. Çünkü hiç konuşturmuyorsun.
Ben konuşturmuyorum.
Evet.
Arkadaşlar genelde kadınların şikayeti hep böyle oluyor. <laughs> Kendileri konuşurlar, konuşurlar, konuşurlar. Erkek bir cümle söyledikten sonra yeter çok konuşuyorsun derler. Dilek Hanım'la da aynı dejavu yaşadım.
Yo, bizde tersine oldu. Ben bir kelime söyledim. Sen dış sese hep soru sordun.
Hayır, sesten ziyade başka bir olay var. Sen az evvel dedin ki sen beni hiç konuşturmadın ki.
Evet, çünkü anlatamadım.
Ben de sana diyorum ki ben bir cümle ediyorum, sen 10 cümle ediyorsun. Ben bir cümleme karşılık veryans ediyorsun. Diyorsun ki hep sen konuştun.
Ay, burada tersine oldu dedi.
Maşallah, <laughs> maşallah.
Burada ben bir cümle söyledim.
Görüyorsunuz değil mi? Her zaman son lafı kadın söylüyor. Kendini söylemekte mecbur hissediyor.
Şu andaki gibi hiç konuşturmayıp hemen sözü kesip hemen konuyu değiştirdiğin için geçen hafta da aynı böyle devam etti. İstersen böyle devam edelim. Ben konu mankeni olurum, çayımı içerim, sorun yok.
Yok yok, ne oldu? Oo.
Bravo.
Alkış! Siz konu mankeni olamayacak kadar bir mankensiniz hanımefendi. O yüzden bir şey söylemiyorum.
Teşekkür ederim.
Bu haftaki sohbetimiz bütün ilişkilerde belli bir süre sonra yaşanmaya başlayan ve sonu ya hüsranla biten ya da çiftlerin kendi aralarında anlaşıp yeniden hayat buldukları evliliklerde, ilişkilerdeki monotonluk. Bu çok çok önemli bir konu çünkü ne kadar neşeli insanlar olursa olsun, ne kadar birbiriyle anlaşan insanlar olsun, monotonluk bir ilişkiyi, bir evliliği, bir beraberliği bir süre sonra yok etmeye mahkum kılıyor. Bu benim düşüncem. Sana göre?
Bana göre de öyle. Bence genelde ilişkilerin en büyük problemi monotonluk. Heyecan bitiyor belli bir süre sonra.
Peki monotonluğu nasıl eşler aşabilirler?
Bir tarafta bunu istemeli. Yoksa bir tarafın sadece heyecanlı ayakta tutarak monotonluktan çıkartması ama karşı tarafın hep böyle bir bahanesi, hep bir çökmüşlük, hep bir negatiflik, hep bir mutsuzluk varsa tek taraflı zaten bunu kimse dibe çöken bir insanı yukarı çıkaramaz. O karşı tarafın da bunu istemesi gerekiyor.
Yani iki tarafında monotonluktan kurtulma, daha doğrusu esasında şöyle, ilk önce monotonluğa girdiklerini idrak etmeleri gerekiyor.
İstekli olması gerekiyor. Anlamaları gerekiyor. Evet.
Yani bunu idrak etmedikçe çözümünü bulamazlar.
Bulamazlar.
Arkadaşlar bu çok çok önemli. İlk önce hastalığı idrak etmek gerekiyor. Biz hastalandık demek zorundayız. Monotonluk da bir hastalık ve bu monotonlukta da hastalığımızı idrak etmek zorundayız. İkincisi de her iki tarafında o hastalığa çare bulmak için elini taşın altına sokması gerektiği.
Evet, çaba göstermesi gerekiyor.
Peki sence nasıl aşılır monotonluklar?
Ya nasıl aşılır?
Esasında şöyle. Zaten hayat çok stresli. Günlük hayat çok stresli. Evdeki özel hayatını işine girdiğin an kapının önünde bırakacaksın ki işte başarılı olacaksın. İlişkinde de iş stresini dışarıda bırakacaksın ki geldiğinde ilişkini hareketlenecek. Tabii ki hepimizin stresi var, problemi var. Bunlar konuşulur. İlişkide zaten bunlar konuşulur ama tamam anlatacağım.
Benim bahsettiğim olay başka. <laughs> Bak anlatacağım o kadar.
Bir Yani anlatacağım.
Eller böyle. Evet. Tamam anlat, dinliyorum.
Bir dinlemeyi öğrenir misin?
Dinliyorum.
Yani monotonluk neden oluyor? Dışarıdaki stresten kaynaklı oluyor. Çünkü hep stres, hayat stresini üstüne yük edindiğin zaman, kurban modeline geçtiğin zaman, kurban rolüne girdiğin zaman hayata karşı ilişkinde de monotonluğa gidiyorsun. Bunu anlatmak için karşı taraf bir şeyler yapabilir. Bunu yaptığında da heyecan katmak için bir şeyler isteyebilir, yapabilir, programlar yapabilir. Ama bunu sen aman işte zaten dün de görüştüydük, 2 gün önce de görüştük, şöyleydi, böyleydi gibi bahanelerle devam ederse karşı taraf zaten monotonluk.
Bu konuda bir yaranız var mı ki bu kadar?
Yo, benim böyle bir yaram olmadı.
Geçen hafta da aynı muhabbeti ettiniz.
Bunu siz söylediniz geçen hafta, ben değil.
Peki arkadaşlar.
Size sizin söylediğinizi hatırlatıyorum.
Dilek Hanım soruya cevap vermeye çalıştı. Ama sorumuz bu değil.
Bu.
Biz monotonluğa girdik bir kere. Bundan nasıl kurtulabiliriz konuşuyoruz.
Tamam, anlatıyorum işte. Karşı tarafta ama heyecan yaratacak bir ekstra bir ilk günlerindeki gibi bir neyden heyecanlanıyorlarsa, nasıl başladıysa ilişki, ilk zamanlarda ne yaptılar, güzel vakitler geçirdiyse bunlarla ilgili bir aynen başa dönecekler.
Sen nedenlerini anlatıyorsun. Reverse'e dönsünler. Hep aynı pilav yenilmiyor ki. <laughs> Ama gerçekten öyle. Şimdi reverse, reverse, reverse. Hep aynı pilav yenmiyor.
İyi de o reverse yaparken kişileri değiştiremeyiz monotonluktan çıkmak için.
Pilav soğudu. Pilav soğudu artık. Araya nohut serpiştirilir, fasulye serpiştirilir, nohut serpiştirilir.
Tamam işte. O
Ya hep aynı pilav yenmiyor.
aynı pilavı yapmayacaksınız zaten.
Biraz üzerine et parçaları, biraz üzerine tavuk parçaları.
Ondan bir şey alacaksın, feyiz alacaksın heyecanlanmak için. Aynısını yapmayacaksın tabii ki. O da bir monotonluktur.
Peki neler yapabiliriz?
Neler yapabilirsin? Neler yapabilirsin?
Çok düşündü. Demek ki kurtulamadı monotonluktan da. Sulu yemek. <laughs>
Lazanya yapabilirsin.
Lazanya, evet, güzel bir yemek türüdür lazanya. İnsanları heyecanlandıran bir yemek türüdür. Arkadaşlar size yaşanmış bir hikaye anlatmak istiyorum.
Bir çözüm bulacak.
Monotonluğun hastalık olduğunu yaşadığım bir olayda bunu iyice benimsedim. Yıllar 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 önce bir beraberliğimde artık o beraberliğim o kadar monotonlaştı ki. Yani hep aynı şeyleri yapmak durumundayız. Hep aynı, yani reverse de yapsak hep aynı pilavı yiyoruz. Bir gün artık televizyon seyretmenin dışında işte merhaba nasılsın, ne yaptın, ne ettin gibi kısa öz sohbetler yapmanın dışında oturdum televizyon seyrederken birlikte olduğum insan da yanıma geldi. O da oturdu. O da televizyon seyrediyor. İstek dışı. Bakın söylediğim olay gerçekten istek dışıydı. Elini benim omuzuma atmış. Atmış diyorum çünkü gerçekten öyle bir heyecan da yok. Ve o sırada elleriyle kulağımı okşarken o anda hissettim. Bakın bunu tabii anlatırken çok garip bir şey bu ama kulağımla oynarken hissettim.
<laughs> Bak ben gerçek yaşanmış bir şey anlatıyorum.
Kulağını okşuyordu.
Bir parmağın. Arkadaşlar işte hızlı tüketmek budur. Yani ben ciddi bir şey anlatıyorum. Bir yaşanmışlığı anlatıyorum. Dalga geçiliyor.
Çok ciddi.
Ya oradaki mantık o <coughs> fiziksel kulak hoş. O anda televizyon seyrediyoruz ve bir parmağın
Parmak demek zorunda değilsin. Tamam, anladık. Bir...
ne diyeyim? Avuç içi ayasına mı aldı diyeyim? <laughs> Allah Allah. İlgilenen olursa lütfen mesaj yazsın DM'den. Sizden ricam, bunun sonunu merak eden varsa lütfen DM'den bana yazı yazsın. Ben sonunu açıklıkla, açık, net bir şekilde anlatacağım.
Evet, o parmak kulakta mı kalmış, ne olmuş lütfen öğrenelim.
Arkadaşlar DM'den ulaşın siz bana. Ben size kulağın sonunu anlatırım. <laughs> Neyse, monotonluktan kurtulma şartlarının.
Kurtulduk işte bak.
<coughs> Kurtul işte bakın. Esasında bu videonun bir özelliği var. Normal monoton bir muhabbet, sohbet yapacakken insanların birbirine karşı böyle farklı bir sohbet türüne girmesi bile garip şekilde monotonluktan kurtarıyor insanı.
Spontane olan her şey güzeldir.
Spontane olan her şey güzel. Hani derler ya, reklamın iyisi kötüsü olmaz. Muhabbetin de iyisi kötüsü olmaz. Kavga olmasın, kalp kırma olmasın yeter. Geri kalan tüm muhabbetler spontane oldukça esasında monotonluktan kurtarıyor insanı.
Evet.
Size başka bir tavsiyem daha var monotonluktan kurtulmak için. Eğer gerçekten bu monotonluk hastalığını hasta olduğunuzu kabul ediyor iseniz, şu anda birçok çiftin ortak sorunu bu. Birbirlerinden artık zevk almamaya başlıyorlar. Birbirlerine artık zevk vermemeye başlıyorlar. Kulaklarıyla oynamamaya başlıyorlar. Gerçekten ben daha önceki bir sohbetimde bunu söyledim. Erkek kadının hiç beklemediği anlarda kadının omzuna bir buse kondurmalı. Hiç beklenmedik. Spontane olsun. Veya kadın erkeğe yine spontane şeklinde hiç beklemediği bir anda güzel bir söz söylesin. Yani güzel söz söylemek için bir insanın diğerine bir buse kondurması için sadece ortamın olmasına gerek yok. Bakın bunlar çok basit nüanslar. Çok çok basit nüanslar. Ama size en büyük tavsiyem bu. Birbirinize, birbirinizin beklemediği zamanlarda ister fiziksel ister sözsel jestler yapın. Bu bile monotonluğa bir parça ara veriyor. Yani çok aile biliyorum ki evliliklerde, ilişkilerde çok önemli bir yer tutan beraberliği bile monoton şeklinde yaşamaya başlıyorlar. İşte bu yapılan ufak jestler, bu jestlerin artmasıyla beraber yaşanan beraberlikler de çok daha heyecanlı ve çok daha güzel oluyor. Sizlere tavsiyem bu. Allah'tan konuşturdu beni. En sonunda konuşabildim.
Zaten hep sen konuşuyordun.
Yani gülmekten başka bir şey yapmıyorsunuz. Bir alt tarafı bir parmak anlatıyorum size. Esasında konuştuğumuz konular tabii böyle bir 5 dakikayla 10 dakikayla sınırlanabilecek, çözümleri sınırlanabilecek konular değil. Ama emin olun bizle iletişim kuranlarla günlerce, haftalarca, aylarca konuşuyoruz. Önemli olan insanların birbirine yardım edebilmeleri. İnsanların yaşadıkları tecrübeleri karşısına aktarabilmeleri. Zaten bu kanalı kurmamın esas nedeni de bu. Yaşanmışlıklarımızı, tecrübelerimizi Bilgilerimizi o anda o sıkıntı sorunu yaşayanlarla paylaşıp belki kendilerine bir çözüm yolu bulmalarını sağlayabilmek. Esas hedefimiz bu. Böyle bir düşünceniz olursa lütfen bizle paylaşın ve bir sonraki sohbette de sizin sorunlarınızı genel sorun mantığıyla da oturup konuşalım. Sizlerden haber bekliyoruz. Sizlerden sorular bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Dilek çok güzel bir sohbetti. Ben çok zevk aldım. İnşallah bir sonraki sohbette görüşmek üzere.
Biraz zorlu oldu ama neyse.
Bak şimdi lafıma girme, şu anda kapanış yapıyorum.
<laughs> Tamam.
<laughs> Lütfen kanalımızı, sohbetlerimizi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizlerden gelen her türlü destek bize artı bir şevk veriyor, artı bir çalışma arzusu veriyor. O yüzden sizlerden beğeniler ve abonelikler bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.